Üniversite sınavlarında şimdiye kadar çıkmış olan felsefe sorularını çözmeye devam ediyoruz. 13. soruyu bitirip 14'e gelmiştik. 41 soru çözeceğiz demiştik. Evet, şimdi 14. sorudan devam edelim. Daha önceki uyarımı anımsatmayı istiyorum. Lütfen soru bu şekilde geldiğinde kaydı durdurun, soruyu okuyun, kendi çözümünüzü bulmaya çalışın ve ondan sonra benim hazırlamış olduğum ayrıntılı çözümü dinleyin diyorum. Bir yorum sorusu, bilgiye gerek kalmayan bir soru. Kolay bir soru aslında. Burada benim gibi düşünmeyenler ifadesini yakalayabildiyseniz farklı düşünmeye vurgu yaptığını rahatlıkla görebilirsiniz. Çok şey borçluyum ifadesi de demek ki bu kişi farklı düşünen kişilere bir memnuniyet halinde. Dolayısıyla A şıkkını görmeniz gayet kolay olduğunu düşünüyorum. Evet, 15. soru. Bu soruda bir anahtar kelimemiz var. Böylece ifadesi. Bu ifadelerden sonra gelen cümle genellikle doğru şıkkı bize verebiliyor. B şıkkı güçlü bir çeldirici. Karşılaşılan problemler zaman içerisinde pek fazla değişmez ifadesi güçlü. Fakat bu ifade sorunun merkezi değil, yan unsuru. Bundan dolayı B elendi. C de elendi. Çünkü herkesin sormasıyla ilgili bir ifade yok soruda. D de elendi. Egemenliğin ilgisi yok. E de elendi. Zaman kazanmaya hiç değinilmemiş. A şıkkını güçlendiren önemli bir cümle var. Böylece her doğru soru onu problemi çözmeye bir adım daha yaklaştırır. Anahtar kelime az önce bahsettiğim gibi böylece ifadesi. Cevabımız A. A şıkkı. Bu soruda orta zorlukta bir soru. Hem bilgi hem de yorum gerektiriyor. Refleksiyonun ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar refleksiyon geriye dönerek bilgilerin kontrol edilmesi. Yani o konu hakkındaki geçmiş bilgilerin gözden geçirilmesi anlamına geliyor. Bu bir tavır. O konu hakkındaki farklı ve önceki bilgilere geri dönmek anlamına geliyor. Refleksiyonu anlatan 3 tane ifademiz var soruda. İlki felsefe kendine dönük düşünme. İkincisi o nesneye ilişkin kendi düşüncesi hakkında da düşünmesi. Yani kendi düşündüğümüz şey hakkında da düşünmek. Kendimizi nesne yapmak. Düşünce hakkında düşünmek. İkiyi destekleyen bir şey. İkinci şıkkın, ikinci anlattığım şeyin devamı aslında. Refleksif düşüncenin ne olduğunu biliyorsanız ilk ifade bile C şıkkını kolay bir şekilde yakalarsınız. 17. soru.
Bilgi artı yorum sorusu yine refleksiyonu bilmeyi gerektiriyor. Orta zorlukta bir soru arkadaşlar. A, B ve D şıklarını düşündürten hiçbir ifade yok soruda. C şıkkı güçlü olmayan bir çeldirici. Çünkü sorudaki genel olarak varlık, bilgi ve değerler üzerine sorular soran felsefe dense de C şıkkında belirtilen kesin kabullerle ilgili bir vurgu bu cümlede bulunmuyor. E şıkkını yani refleksiyon anlatan iki ifademiz var. Felsefe üzerine felsefe yapılması, felsefe kendisine dair de sorular sormakta ve bunlara cevap aramaktadır. Yani bir şeyin kendisi üzerine düşünmek, insanın kendi düşüncesi üzerine bir düşünmesi. Refleksiyon budur. Cevap E şıkkı. 18. soru. Bir yorum sorusu arkadaşlar. Kolay sayılabilecek bir soru. Anahtar ifademiz bir bakıma ifadesi. İlk dört şıkta felsefeden, E'de ise filozoftan bahsediliyor. Sorunun öznesinin farkına vardıysanız hızlı bir şekilde çözersiniz arkadaşlar. Veya bir bakımanın anahtar kelime olduğunu fark ettiyseniz devamında E şıkkını kolay bir şekilde yakalayabilirsiniz. Cevap E şıkkı. Bir yorum sorusu. Kolay sayılabilecek bir soru. Bu soru senden göreliliği bilmeni istiyor ve hem hayata hem de soruya uyarlamanı istiyor. Aynı kişinin kendisini farklı algıladığının farkında olduğunuzda kolaylıkla B şıkkını işaretlersiniz. Yani bulamadınız mı bilemiyorum ama görelilik hakkında bilgilerinizi gözden geçirmeniz gerekiyor. Bana göre bu konuyu biraz daha çalışman gerekiyor. Görelilik konusunu. Eğer sen size göre çalışmam gerekebilir, bana göre çalışmama gerek yok diyorsan aslında göreliliği anlamışsın. Öyleyse soruları daha dikkatli okuman gerekiyor. Çünkü bu soru balık. Anladığın şeyi uygulayabilmen için hayat sonsuz fırsatlar verir ama sınavda maalesef bir soruluk fırsatın var. B şıkkı. Bu soru da göreliliği anlamanı ve soruya yansıtmanı istiyor senden. Bir yorum sorusu. Kolay bir soru.
A ve D şıkları birbirine yakın ama bu soruda akıl ve mantıkla ilgili bir bulgu yok. A ve D şıklarında akıl ve mantığa vurgu yapmış ama bu soruda akıl mantıkla ilgili bulgu yok. İrdelemek, derine gitmekten de bahsedilmemiş. Bir şeyin derinlemesine incelemesinden bahsedilmemiş. C ve E şıkları birbirine zıt. O zaman ne kalıyor? C ve E'den birisi. Soru tek. Erdemli olmak nedir? Cevaplar farklı düşünürlerden. Her cevapta farklı bir bakış açısı. Yani görelilik. Soruları cevaplamada farklı bakış açılarının bulunmasına. Erdemli olmak konusunda Locke, Sokrat farklı şeylerden bahsetmiş, Protagoras. Demek ki bir sorunun cevaplanmasında farklı bakış açılarına değinilmiş. 21. sorudayız. Bu soruyu çözmedeki ölçütümüz bu görüşe göre ifadesi. Hangi görüşe göre? Felsefe yaşam üzerine üretilen düşüncelerden oluşur görüşüne göre. D şıkkındaki çeşitli görüşler ifadesi bu görüşe en yakın olandır. Kolay bir yorum sorusuydu arkadaşlar. Görelilik ve kümülatif bilgi ile ilgili. Kümülatif olması ne? Önceki bilgilerin hesaba katılması. Birikmek, biriken bilgilerin hesaba katılması anlamında. Yaşam üzerine üretilen düşünceler, yani önceki düşüncelere, önceye atıfta bulunan bir ifade. Bu görüşte öteki şıklara çağrışım yapan hiçbir ifade yok. Bundan dolayı kolay bir soruydu. 22. soruya baktığımızda çok tatlı bir soru bu aslında. Niye tatlı bir soru? Çünkü bazı sorular senden yaşama geçirmen gereken bir kavramı da fark etmeni istiyor. Bu soruda görelilik var. Görelilik farklı bir şekilde anlatılmış bu soruda. Bu soruda ne evrensellik var, B şıkkında olduğu gibi, ne uygunluk var, D şıkkında, ne de sezgi var, E şıkkında olduğu gibi. Bir şeye değişik veya farklı bakmaktan bahsediliyor. Vadinin dibindeki kişi orada kıvrılıp giden dereyi zirvedeyken baktığı gibi görmez. Dağın tepesindeyken de ne pusu derinlikleri ne de kendi bulunduğu yeri derenin yanında olduğu zamandaki gibi görebilir. Farklı görür. Farklı açıdan kendisini de farklı görür. Güçlü çeldiricimiz A şıkkı ama bilginin kişiden kişiye değişmesinden değil, İnsanın çevresine farklı açılardan bakmasından bahsediyor. ÖSYM senden dikkatli olmanı istiyor. Diyor ki ey üniversite okumak isteyen öğrenci, bu soruda göreliliği bilmen yetmez. Soruda kişiler değil, yani A şıkkında olduğu gibi kişiler değil, bir kişi olduğunu ve bu kişinin nesnelere farklı yerlerden, farklı konumlardan, açılardan baktığını fark etmen gerekir diyor. C şıkkı. Görelilik yaşamımızda çok temel bir şey olması gerektiği için görelilikle ilgili soruları çok önemsiyorum aslında. Bu arada aklımıza gelmişken, soru gelmişken daha doğrusu, göreliliğin kimler tarafından felsefe tarihinde başlatıldığını demeyelim de çok önemsendiğini, oturtulduğunu, sistemli bir şekilde topluma yayılmak üzere oturtulduğunu anımsayalım. Anımsamaya çalışın isterseniz. Kimdi arkadaşlar bunlar? Antik çağın şüphecileri. Pek de sevilmeyen septikler, sofistler. Evet, sonraki soruya geçelim. Hegel tarihi keşfeder, Schopenhauer ise ondan vazgeçer. Onların bu uyuşmazlığı hala çözüm bekliyor. Orta düzeyde bir yorum sorusu. Ne demek istiyor? İki felsefeci, iki zıt tavır. İkisi de felsefe tarihinin çok önemli düşünürleri. Hegel, diyalektiği sistemleştirmiş. Kendisinden sonra gelen Marx ve Engels'e öncülük yapmış. Schopenhauer da o dönemdeki felsefecilerden birisi. Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar diye bir kitabı var. Tavsiye ederim. Çok ince, güzel, tatlı bir kitaptır. Çok şey alabileceğinizi düşünüyorum o kitaptan. İki felsefeci, iki zıt tavır var. Birisi bulmuş, Hegel. Öteki ise vazgeçmiş. Yani farklılıkları, uyuşmamaları var bu insanların ve bu bir çözüme bağlanmamış. Felsefe özneldir. Bilim gibi nesnel değildir arkadaşlar. Kişiden kişiye değişir. Bakış açılarına göre değişir. Bilimde sabit şeyler olması gerekir. Farklı kişilerin farklı sonuçları var. Bilimde ise kesin bir sonuca ulaşılmalı ki bilim ilerlesin, sonraki ilerlemelerin önünü açabilsin. Kullanmış olduğumuz cep telefonlarında kesinlik olmasa sonraki versiyonlar, sürümler hem program hem de telefon olarak çıkmaz. Evet, bilimle felsefe farkına dair de güzel bir soruydu bence. 24. soruya bakıyoruz arkadaşlar.
Evet, orta düzeyde bir soru. Hem bilgi isteyen hem de iyi yorumlamanızı isteyen bir soru. Parçada akıl, mantık ve deneyle ilgili olan veya bunları çağrışım yapacak bir ifade yok. A ve B şıkkı elendi. D şıkkında ise felsefeye ters bir durum var. Diyor ki cevabın sorudan daha önemli olması mümkün değil. Felsefede sorular cevaplardan daha önemlidir. Niye? Cevabı herkes bulabilir ama soru üretmek demek çalışan, aktif, uyanık bir zihin anlamına gelir. C şıkkı belki çeldirici olabilir. Sürekli değişik cevaplar verilmesi ve tüm denemelere rağmen sorular cevapsız kalmasından dolayı. Fakat cevaba ulaşılması ile ilgili bir ifade parçada yok. Bu ifadenin yokluğundan dolayı cevapsız kalmaya işaret ediyor. Ayrıca bu nedenle anahtar kelimesini de kaçırmamanız gerekiyor ve bu ifadeden sonraki bölüme daha fazla dikkat etmen gerekiyor. Bu nedenle, böylece, bu nedenle, çünkü, bundan dolayı, öyleyse gibi ifadelerin sonrasında bunlar önceki cümleyi bağlayan, çözüme getiren, nihayete getiren ve asıl çakmayı, asıl vurmayı yapacak ifadeleri içerir. D şıkkı. Yine bilgi ve yorum isteyen bir soru. Felsefi sorunun özelliğinden bahsetmiş. Orta düzeyde bir soru arkadaşlar. A, B ve E şıklarında mevcut olan bir şeyi soruluyor. Bunların standart cevapları var. Çeldirici olarak C şıkkında amaç kelimesi, toplumsal normların amacı, amaç kelimesi sanki parçadakine benzer bir hava estirmiş. Fakat bu şıkta da sosyoloji bilimine pas atılmış. Normlar var ve amacı sorulmuş. 4 şıkta bilimi ilgilendiren nasıl sorusu hakim. Nasıl sorusu hakim. D şıkkında ise ahlaklı olmanın sebebi sorulmuş. Yani olan bir şeyi nasıl olduğu, olan bir şeyin nasıl olduğu değil, nedeni incelenmiş. Unutmayın, bilim olanı inceler ve nasıl sorusuna karşılık verir. Felsefe ise olması gerekeni inceler. D şıkkı.
Evet, soru akarken durdurmanızı ve okumanızı rica ediyorum. Daha önce de bunu söylemiştim zaten. Soruya hakim olabilmeniz ve kendi çözümünüzü bulabilmeniz için. Orta düzeyde bilgi yorum sorusu, felsefi bilginin özelliklerinden, yani felsefenin neleri incelediğinden bahseden bir soru. Bilgi üzerine yorum yapabilecek bir soru aslında. Yeni çağda Rönesans sonrasında kiliseyle ilgili negatif algılardan dolayı felsefenin yalnızca bilimle ilgili olmasına dair çabalar çok arttı. Bu biraz da kiliseye tepkiden doğan bir şey aslında. Yani önceki zamanlarda kilise, Hristiyanlık demiyorum, Orta Çağ'daki kilise insanları ezdi. Felsefeyi de bu amaçla kullandı. Bundan dolayı felsefe negatif algılandı. Rönesans sonrasında ki felsefeciler dediler ki felsefe yalnızca bilimle ilgilenecek. Bunun doğruluğu yanlışlığı ayrı bir konu. Ama bunu bilirseniz parçayı anlamanız çok daha kolay olur. Anahtar kelimeleri de lütfen kaçırmayın. Bunun sonucunda, daha önce de bahsettiğim gibi, böylece, bundan dolayı, çünkü, öyleyse, bunun sonucunda gibi ifadelerin sonrasında vurucu ifade gelir. Vurucu, yani şıkkı, doğru şıkkı görebileceğiniz ifade gelir. Bunun sonucunda hatta ve yalnızca ifadeleri, hatta bundan sonra bazıları felsefe yapmanın yalnızca bilim üzerine düşünme etkinliği olduğunu sanmıştır. Görebiliyorsunuz. Felsefeyi bilimle sınırlama çabasını fark ettiniz umarım. Felsefe belli bir alana hapsedilemez. Bu çok doğru bir şey değil. Yani sadece dinin, siyasetin ya da bilimin ya da belli bir ideolojinin felsefesi olamaz. Bunların felsefeleri olur ama felsefe budur diyemeyiz. Felsefe geniş bir alandır. Pek çok alanın felsefesi yapılabilir. Dinin, siyasetin, toplumun, herhangi bir şeyin. Çünkü her alanda sorgulama ve eleştiri yapılabilir. Bilimin doğasında kendi alanında bilgilere bakmak söz konusu. Fizik harekete, biyoloji hücrelere bakar. Fakat felsefe parçalara ayırmadan bütün olarak bakar.
Evet, 27. soru. Orta düzeyde bir yorum sorusu arkadaşlar. Anahtar kelimeyi umarım kaçırmadın. Neymiş? Oysa. Oysa ifadesi varsa mutlaka bir önceki duruma zıt olan bir şey anlatılacak. Bu kelime sonrasında felsefenin bir etkisi olduğu ama hep arka planda kaldığı söyleniyor. Örnek olarak toplumsal değerleri zayıf olan veya toplumdan uzak yaşayan bir kişiyi ele alalım. Kişi bu yanıyla ilgili sorunlar yaşadığında veya kendini sorguladığında felsefeyle davranmış olur. Sonucunda topluma daha yakın yaşamayı, toplumdan kopmamayı seçer ve uygularsa gözüken şey değişen düşünce ve davranışları olur. Felsefe gözükmez. Yani toplumdan kopmamak, topluma daha yakın yaşamak, bunlar gözüken şeyler. Ama bir sorgulama sonrasında topluma daha yakın yaşamak ve kopmamak oluştuysa eğer, gözüken şey felsefe olmaz. Sebep olan şey felsefedir ama davranış gözüküyor. Gözüken davranış topluma yakın olmak ve benzeri veya toplumdan uzak olmak, yani sorgulama sonrasında ne olduysa artık. Parçada etkisi asla görünmez denmemiş. Etkisini görmek güçtür denmiş. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Günlük yaşam üzerindeki etkisini görmek güçtür. Arkadaşlar, üniversite, bölüm, şehir tercih yapacaksınız. Bu tercihleri yaparken sürekli bir şeyleri eleştiriyor, düşünüyor, irdeliyor, sorguluyorsunuz. Ve o bölümü değil de başka bir bölümü veyahut da o şehri değil de başka bir şehri seçiyorsunuz. Seçiminiz, tercihiniz gözükür. Seçiminize, tercihinize sebep olan sorgulama gözükmez. Etkisini görmek güçtür. Ama felsefe hep arka planda güçlü bir şekilde vardır. Umarım vardır. 28. soruya baktığımızda bahsedilen iki alan için şıklardaki ifadeler, yani sırasıyla şöyle yapalım.
Sırasıyla akla dayanma, bunların evrenselliği yani tüm dünya için geçerli olması, eleştirel olmaları veya bir şeyleri bütünlemelerinden bahsedilmiyor. Anahtar kelime olan ancak'ı umarım kaçırmadın. Bu ifade sonrasında bahsedilen bilimsel bilgi sürecinden daha ilerideyiz. Neye vurgu yapar? Tabii ki bilgilerin yığılmasına, toplanmasına, yani kümülatif olmasına. E şıkkı da çıkmamış bu arada. Ama zaten cevabımız D. Ha burada E şıkkı burada çıktı. Bütünleyici olma. Evet. Çok güzel bir soru. Felsefe yapmak yolda olmaktır diyor Jaspers. Evet, orta düzeyde bir yorum sorusu. Üniversite sınavlarına çıktı ama yılını bulamadım maalesef. Bakalım çözümüne. Tek çeldirici olan D şıkkı parçada mevcut. Hakikatin peşinde olmak. Fakat farklı bir şeyler de anlatılıyor. Orduların önünden gidip henüz kimsenin ayak basmadığı, bilmediği, görmediği sınır uçlarında cesurca at koşturmaktır aynı zamanda. Bu bölümde buram buram yeni bir şeyler yapmak kokuyor arkadaşlar. Yeni bir şeyler, yani felsefeyle uğraşan akıncı gibi yeni şeyleri yoklayandır, başlatandır. Cevabımız E şıkkı. Hakikat kokusu var ama yeni sorular sormak, yeni arayışlara girmektir. Yeni iddialar ortaya atmaktır. Biraz cesaret gerektirir. Burada E şıkkı yine çıkmamış maalesef. Evet. Soruların yanıtlar kadar önemli olduğunu farkındalığını kazandırması sonrasında var. Şöyle tekrar gelelim. Okuduğunuzu varsayıyorum. A ve C şıkları parçada bulunuyor. Hakikati arama ve ona ulaşma isteği, eleştirel bakış açısını geliştirmesi, kendine bakan, kendinin farkında olan kişi gerektiğinde susar veya bilmediğini söyler. Kendine yönelmek felsefede refleksif tavırdır. Yine bir refleksiyon sorusu. Şuradaki açıklamam aslında yine refleksiyonun tanımını vermiş oluyor. Kişinin kendine dönmesi, kendini gözden geçirmesi veyahut da X konudaki bilgileri gözden geçirmesi diyebiliriz. Evet.
Evet, bu da çok güzel bir soru. Bu soruyu çözerken iki yöntem kullanabiliriz. İlki biraz riskli bir yöntem ama çok hızlı bir şekilde parçanın şıklarına bakarsanız eğer görme ihtimaliniz var. Birinci yöntem, önce soru kısmını, yani verilen parça ile şıklar arasını okumak. Soru kısmı demiş olduğumuz yer şurası. Şöyle. Önce soru kısmını okumak. Parçada istenen şeye odaklanmanı sağlar. Bazen de parçayı hiç okumadan cevaplayabilmeni sağlar. Bu açıdan baktığınızda felsefeye en yakışmayan cevap hangisi arkadaşlar? Evet, felsefeye en yakışmayan cevap. Bu soruda verilen parçayı hiç okumadan şıklara baktığın zaman felsefeye yakışmayan şıkkın D olduğunu görebilirsin. Neymiş? Yönlendirmelere açık olabilme. Asla felsefede mümkün değil böyle bir şey. İkinci yöntemden devam edelim. Vazgeçilmez yöntem. Şıkları parçada aramak. A ve C her soruyu dile getirme cesareti göstermekten bahsediyor. B şıkkında herkese doğal kabul edilen şeyleri tekrar göz önüne getirmekten bahsediyor. E şıkkı hiçbir şey onun dikkatini dağıtmamalı diyor. İstem tarafından yönlendiriliyor olmalı alıntısındaki yönlendirilme kelimesi bu sorudaki en güçlü tuzak. Bu kelimeden dolayı D şıkkının da parçada olduğunu düşünüp işaretlemeyebilirsin. Parçada kişinin kendi istemini yönlendirmesinden bahsediliyor. Bu felsefenin bir özelliğidir. Özgür olmak, kendi istemini yönlendirmek. Ama D şıkkında bahsedilen yönlendirme felsefenin özüne kesinlikle aykırıdır arkadaşlar.